Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Brawl Stars karakterlerinden Marshall Ruffs'u çizeceğiz. Başlayalım. Kağıdımızın orta tarafına bir tane V harfi yaparak başlıyoruz. Burnunu çizerek başlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yaptıktan sonra üst taraftan bakın şöyle bir çizgiyle birleştiriyoruz. Yaptığımız bu burnun sağından ve solundan aşağıya doğru uzun iki tane eğri çizeceğiz arkadaşlar. Bu arada kanala abone olup like atarsanız çok memnun olurum. Bu taraftan da devam edelim. Sonrasında yaptığımız bu çizgilerin hemen altından bir eğri daha yapıp çene kısmını tamamlayalım tamamen arkadaşlar. Bakın burada sağdan ve soldan iki tane uzun düz çizgi yapıp bu yan tarafları birleştirelim. Ve bunun hemen üstünü de yine bir tane eğriyle birleştirip gözleri yapalım arkadaşlar. Bakın tam şuradan aşağıya doğru uzunca eğik bir çizgi yaptıktan sonra şu noktadan şöyle bir yarım daire şeklinde tamamlayalım. Şu noktaya da göz bebeğimizi ekleyip içini tamamen siyah boyayalım. Diğer gözünde biliyorsunuz bir tane bant var. Göz bandı var. Onu yapalım. Şöyle bir eğri yapıp bu göz bandının da üzerinde X işareti var biliyorsunuz. Onu yapalım. Yavaş yavaş benimle beraber yaparsanız bir sıkıntı çıkmadan güzel bir resim ortaya çıkarabiliriz. Bu şekilde. Şimdi bu aşamada şöyle bakın, sağdan ve soldan iki tane kulak yapalım arkadaşlar. Bunlar aşağıya doğru sarksın. Sonrasında vücudumuzun diğer kısımlarıyla birleştireceğiz. Şöyle kalsın şimdilik. Bakın buradan hemen sağ kulağının yan tarafından yukarıya doğru uzunca bir eğri yapıp bunu yuvarlayalım. Ve bu çizgiyi devam ettirip şapkamızı ortaya çıkartacağız. Devam edelim arkadaşlar. Tam şu noktaya geldiğinde bunu aşağıya doğru evirip tekrardan kulağımızla birleştirelim. Bu yukarıdaki çizginin bir de paraleli var. Onu da yapalım unutmadan. Şöyle çizdikten sonra şuradan kıvırıp aynı çizgiyle birleştiriyoruz. Şapkamızın hemen üst tarafından bakın bir tane sanki devenin hörgücünü yapıyormuşuz gibi uzun bir tane bombe yapıp bunu tekrardan şapkamızın üst tarafıyla birleştirelim. Hemen biliyorsunuz bu şerif olduğundan dolayı Marshall Amerikan Emniyet Teşkilatı'nda şerif demek arkadaşlar. Şerif olduğundan dolayı şapkasında bir tane yıldız bulunuyor. Onu yapalım.
Bu şekilde. Ve bu yıldızların uç kesiminde de birer tane yuvarlak bulunuyor. Onları yapalım. Yıldızımızın tam alt kısmında yine iki tarafa doğru giden çizgiler olsun. Üstünde de bakın şöyle bir küçük eğri yaptıktan sonra bu eğriyi şöyle bir, buradan iki, sonradan bakın tekrar şöyle bir iç bükey, tekrar bir iç bükey, sonra aşağıda da şu çizgiyle buluşturalım arkadaşlar. Böylelikle T harfini yapmış olalım. Şimdi tam şu yıldızın sağından ve solundan gelen üç tane çizgi var. Onu da yapıp kafa kısmını tamamen bitirelim. Şu bir, şu iki ve bu üç. Şimdi bakın tam bu noktada şöyle gömleğinin yakası bulunuyor arkadaşlar. Onu yapalım. Yakasının hemen sol tarafından omuz çizgisini yapalım. Şöyle aşağıya doğru sarkan. Burada bakın omuz çizgisinden aşağıya doğru şöyle yeleğinin olduğu, şu da gömleğinin olduğu iki tane çizgi olsun. Bunu hemen sol tarafa doğru bakın şöyle birleştirip şurada kolunun olduğu kısım var arkadaşlar. Onun için bir yay yapalım. Bu taraftan da bakın şöyle yayı aşağıya doğru uzatıp tekrardan başka bir tane yayla şu uç noktayla birleştirelim. Sonrasında bakın şu fazlalık kalan kısmı aşağıya doğru çevirip bu sefer üçüncü bir tane yay yapıp şu noktayla birleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın tam şu uç noktadan şöyle bir tane tontik parmak gelsin. Sonra ikinci tontik parmak gelsin. Şöyle üç ve dördüncü parmakla beraber şu noktayla birleştirelim. Şuradan diğer kolumuzu yapalım arkadaşlar. Bakın şöyle bir eğri çizdikten sonra bunu aşağıya doğru yuvarlayalım. Aynı burada olduğu gibi bakın şu birinci çizgimiz olsun. Bunu birleştirelim. Şu ikinci yelek çizgimiz olsun. Tam şu noktada bakın şöyle yukarıdan alıp biraz çevirelim ve bunu şu noktayla birleştirelim. Tam bakın şu gömleğinin yan tarafında da bir tane düğme bulunuyor. Onu yapalım. Aynısı şurada da vardı unutmadan.
Onu da ekleyelim. Şimdi bu yaka kısmında bir tane ip bulunuyor arkadaşlar. Onu yapalım. Şöyle bir çizgi çektikten sonra bakın şuradan şöyle bir, şöyle de iki tane çizgi çekelim. Şimdi tam şu yakanın olduğu uç noktadan şöyle aşağıya doğru bir çizgi çektikten sonra bunu sağ tarafa doğru biraz çevirelim. Sonra da bunu gömleğimizin olduğu kesimle şöyle bir yayla birleştirelim. Tam şu noktaya da şöyle kocaman bir altın düğme yerleştireceğiz arkadaşlar. Bunu koyalım. Bu yakaların bir de uzantımları vardı. Şöyle bir çizgi çektikten sonra şöyle yukarıya doğru uzatalım. Buradan da yine şöyle bir çizgi çektikten sonra yukarı doğru uzatalım arkadaşlar. Şu yeleğimizin diğer kısmını yapalım. Şöyle bir çizgi çektikten sonra bakın şu noktayla tamamen birleştirelim. Şimdi bunun hemen altında kemerimiz bulunuyor arkadaşlar. Onu yapalım. Kalın bir kemer. O yüzden iki tane farklı çizgiyle yapacağız. Şu çizgileri çektikten sonra tekrardan şöyle sağdan ve soldan gelen çizgileri ekleyip kemer kısmını bitirelim. Şöyle bakın bir pantolon çizgisi yapıp bunu sol tarafa doğru çekelim. Buradan da yine şuradan pantolon çizgisini yapıp şu noktayla birleştirelim. Bunları da bakın şöyle orta tarafta şu noktayla tamamen birleştirelim arkadaşlar. Şurada pantolonumuzun fermuar çizgisi var. Onu da unutmayalım. Şurada diğer elimiz arka tarafına doğru gitmiş. Onu koyalım. Son olarak ayakları da yapıp tamamen resmimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Bakın şöyle ayak pabuç kısmını yapalım. Buradan da yine şöyle çektikten sonra yukarıya doğru alıp bunu da şöyle orta taraftan bölüp burada son olarak kemer kısmını yukarıya almayı unutmuşuz. Şu şekilde kemerimizi tamamlıyoruz. Böylelikle resmimizi tamamladık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.